Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle TikTok yemek hilelerini deneyeceğiz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi papel çikolata yapacağız. Yerleştirici. Daha sonra eritilmiş çikolatayı üzerine koydu. Dondurdu. Papitten çikolatayı çıkardı. Sonra papit şeklinde çikolata oldu. Ama ben draji almayı unuttum. Drajisiz deneyeceğiz. O zaman deneyelim. Şimdi çikolatayı erittim. Koyacağım. Ben drajisiz deneyeceğim. Çünkü draji almayı unuttum. Masaya da döktüm. İnşallah yeter. Biz bunun donmasını beklerken diğer hileyi deneyeceğiz. Yani kaç saatte donar hiç bilmiyorum. Belki dakika olacak. Yetmeyeceğe benziyor. Ben şimdi çikolatayı iyice yayıp geliyorum. Arkadaşlar ben çikolata yetmeyecek zannettim ama yetti. Ben şimdi bunu dondurucuya koyuyorum ve diğer hilemize geçiyoruz. Oreo bir kaba koydu. Daha sonra toz haline getirdi. İçine bir kaşık labne koydu. Karıştırdı. Sonra toplar yaptı. Sonra beyaz çikolata eritti. Beyaz çikolatayı, topları beyaz çikolataya batırdı. Daha sonra ilk baş yaptığı tozu herhalde üstüne döktü. Sonra bir tatlı oldu. Deneyelim. Olmadı. Ha. Tabak.
Tabak.
Ya ne yaptın?
Arkadaşlar bu videoyu yaparken başımıza gelmeyen kalmadı. İlk baş papit çikolata yaparken zaten drajemiz eksikti. Sonra papit çikolatayı buzluğa koyarken buzdolabının üstünde süt varmış. Buzluğun kapağını açtım. Daha sonra süt yere düştü. Kutusu patladı. Her taraf süt oldu. 2 saat onunla uğraştı. Labne yere döküldü. Çok dökülmese de döküldü. Daha sonra daim tabağa kırdık. Şimdi devam edeceğiz.
Bu kadar şanssızlık görmedim.
Ben topları biraz küçük yapacağım çünkü hamur az oldu gibi geldi.
Abla sana bir şey söyleyeceğim. Üstüne dökecektik ya oraya kırıntıları işte ama
Onu da unuttum. Arkadaşlar ben topların üzerine biraz bisküvi kırıntıları koyacaktık ama onu da ayırmayı unuttum. Zaten çok da önemli değildi bence.
zaten
Biraz irili ufaklı oldu ama olsun. Şimdi 40-45 dakika buzluğa koyacağım. <laughs> Yanlış söyledim. Buzluğa değil, buzdolabına. Evet arkadaşlar, şimdi papit çikolatamız olmuş. Çıkaracağım ama pek güvenmiyorum şu an kendime. Çok kötü kırıldı. Bir dakika. Ya bu çok kötü kırıldı. Bugün başımıza gelmeyen kalmadı gerçekten. O zaman ben bunu çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar şekil hiç olmadı. Ben şöyle düşünüyorum. Ben herhalde çok donmadan çıkardım. O yüzden olmadı. Şimdi bunu kare değil de yuvarlakların etrafından gidip öyle bir şekil vermeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar birkaç tanesini yaptım. Hatta olmadı. Diğerleri de erimeye başlayınca artık yapmadım. Bence bunu biz başaramadık. O zaman diğer hileye geçelim. Bu benim çok gördüğüm bir yemek hilesi. Biberi içine açıyor. Daha sonra labne ve cips koyuyor. Bence tadı güzel olacak. O zaman deneyelim. Aa, video açık kalmış. <laughs> Arkadaşlar bizim biberlerimiz dolmalık biber. Bu videoyu çekmeden önce evimizde hep bu akımın denendiği biber vardı. Ama videoyu çekeceğimiz gün bitmiş. Ben de bahçeden dolmalık biber buldum artık. Buna deneyeceğiz. İlk baş içine ovayım. Evet arkadaşlar, şimdi labneyi koyacağız içine. Ben şimdi doldurdum arkadaşlar. İçine cips koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 3 deyince birlikte ısıralım. 1, 2, 3. Bence çok güzel. Sence?
Bence de.
Çok beğenmedin mi sen? Hı?
Güzel.
Bence harika. Arkadaşlar şimdi annem de merak etti, onu da yapıyorum. Şimdi vermeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bisküviyle yaptığımız tatlının ikinci aşamasına geçiyoruz. Şimdi ben beyaz çikolata eriteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben beyaz çikolata erittim. Hazırladığımız topları biz çikolataya batıracağız.
Tam da erimemiş.
Erimiş. İçinde bademler olduğu için biraz katı gözüküyor.
Ha, ben de erimemiş sandım. Badem.
Evet, hazır arkadaşlar. Şimdi deniyoruz. Sen de al bir tane.
Bence güzel.
Bence de güzel. Ben çok fazla tatlı olacak zannettim. Yine biraz fazla tatlı ama o kadar fazla değil.
Çikolata bayağı bir tat vermiş.
Ama mesela çok bir iki tane daha alsak çok fazla içimizi keser. Tatlı çünkü bayağı. Arkadaşlar dediğim gibi ikincisini yedikten sonra artık çok tatlı geldi. Ama yine güzel bir tatlıydı. Arkadaşlar biz bu videoyu kaç saate çektik. Siz de lütfen saniyelerinizi ayırıp kanala abone olup video beğenirseniz seviniriz. Görüşürüz.
Evet.